bin bir yemek tarifi nokta com mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tepside kadayıf tatlısı yapacağız. Malzeme listemi videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz. Tatlımız şerbetinin e, soğuk olması gerektiği için ilk önce şerbetimizi hazırlamakla başlıyoruz. E, şerbetimiz için tenceremize üç su bardağı toz şeker ekliyorum. Üzerine dört su bardağı su ekliyorum. Ve ocağımın altını tam olarak yakıyorum. Bu şekilde şerbetimizi kaynamaya bırakacağız. Evet, şerbetim kaynadı. Yarım limonun suyunu ekliyorum. Limonun suyunu ekledikten sonra orta kısık ateşte beş dakika daha bu şekilde kaynatıyoruz. Ondan sonra ocağımızın altını kapatıyoruz ve şerbetimizi soğumaya bırakıyoruz. Kadayıf tatlımızın en önemli e, ana malzemesi tereyağıdır. iki yüz elli gram tereyağımı kısık ateşte erimeye bırakıyorum. Kısık ateşte dememin sebebi tereyağı çabuk eriyen bir yağ ve e, çabuk yanan bir yağ. Yanmaması için veya patlamaması için en kısık ateşte eritirseniz daha güzel sonuçlar elde edersiniz. Tereyağımızı erittik. yedi yüz elli gram kadayıf kullanacağım ve ben kadayıfımı e, ikiye böldüm. Tereyağımı e, kadayıfla daha iyi harmanlayabilmek için hepsini birden dökmek istemedim. Yani yarım kadayıfımı bir tereyağıyla e, tel tel ayıracağım. Yarısını da öyle gene aynı şekilde yapacağım. Şimdi eritmiş olduğum tereyağımı kadayıfıma şöyle görmüş olduğunuz üzere döküyorum. Diğer yarısını da diğer kadayıfıma ayıracağım. Ve bu şekilde kadayıfımı tel tel ayırarak yağımı güzelce kadayıfımla harmanlayacağım. Şöyle şu şekilde. Ama arzu ederseniz tabii hepsini bir de yapabilirsiniz. Ama bu şekilde olursa tereyağımızı kadayıfımıza daha güzel harmanlamış oluyoruz ve lezzetini daha çok katmış oluyoruz. Evet, kadayıflarımızı tereyağıyla harmanladıktan sonra artık tatlımızın yapım aşamalarına geçebiliriz. İlk önce bu borcamdaki kadayıfımı borcama döküyorum. Şu şekilde yaydıktan sonra sıkılaştırmak için elimizle iyice bastırıyoruz. Düzleşmesi ve sıkı olması için. Tabak yardımıyla da bastırabilirsiniz. Çünkü ne kadar çok bastırırsak tatlımızın kesimi de kolay olur. Serviste de kolay olur. Evet, kadayıfımıza bastırmayı önemsiyoruz burada. Şimdi üzerine çekilmiş bir kase cevizim var ve içerisine bolca ceviz içi serpiştiriyorum. Cevizimi serpiştirdikten sonra tekrar bastıracağım. Bu sefer de cevizlerimi sıkı tutmaya çalışacağım. Tekrar bastırmaya devam ediyorum. İlk aşamasını tamamladık. Ee, size de şu şekilde şöyle göstermek istiyorum. Şimdi diğer yarısını üzerine kaplayacağım ve aynı şekilde ona da e, bastırmaya devam edeceğim. Kadayıfımı daha sıkı e, tutmaya çalışacağım. Evet, kadayıfımın e, yapım aşamasını tamamladım. Diğer yarısını da üzerine sıkıca bastırdım. Kadayıfımızı e, fırında pişmeye bırakacağız. yüz seksen derecede pişireceğim. Üzeri hafif kızarana kadar pişiriyoruz. Evet, kadayıfım pişti. Yaklaşık otuz beş dakikada üzeri nar gibi kızarana kadar. Şimdi sıcak tatlıma soğuk şerbet dökeceğim. En önemli püf noktası ise şerbetimin soğuk olması gerekiyor. Eğer e, sıcak veya ılık dökecek olursam tatlımın hamur olma e, olasılığı çok yüksek. Onun için e, soğutmuş olduğum şerbetimi fırınımdan çıkan e, kadayıfıma her yerine eşit gelecek şekilde şu şekilde döküyorum. Yani tatlımız sıcak, şerbetimiz soğuk olacak. Ve şu an e, hafiften cızırtı sesini duyuyorsunuzdur. Evet, kuru kalmayacak şekilde. Şerbetimiz çekene kadar e, birkaç saat bu şekilde e, kadayıf tatlımızı dinlenmeye bırakıyoruz. Evet, iki saat kadayıf tatlımı dinlendirdim. Şerbetini çekene kadar bekledim. Üzerini toz antep fıstığı veya çekilmiş antep fıstığı ile süsleyebilirsiniz. Ben çekilmiş antep fıstığı ile süsledim ve kadayıfımı yuvarlak borcamda yaptığım için sekiz dilime böldüm. Üçgen dilimler yaptım. Tabii isterseniz kare şeklinde de kesebilirsiniz. Şu şekilde gördüğünüz üzere yumuşacık, tel tel dağılıyor. Evet, eğer tarifimi beğendiyseniz videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Deneyecek olan herkesin ellerine sağlık olsun, keyifle afiyetler olsun. Hoşça kalın.